Annesini ve babasını az önce arkadaşlarımız söyledi. Ee, kısaca ben konuya bir giriş yapayım. Sonradan bir etkinliğimize bakalım. Oyunumuz var, onları birlikte oynayacağız. Şimdi Peygamber Efendimiz doğmadan önce Hazreti Abdullah ve Hazreti Amine evleniyor. Evlendikten kısa bir süre sonra Hazreti Abdullah e, Şam ve Gazze'ye gidiyor. Gazze'de Kureyş kabilesindendi Peygamber Efendimiz. Haşim oğullarındandı. Dedesi Abdülmuttalip'ti değil mi? Evet. Şimdi amcasının ismini söyleyeceğim. Benimle beraber değil. Ben söyledikten sonra söyleyeceksiniz. Ebu Talip. Ebu Talip. Hamza. Hamza. Haris. Haris. Zübeyir. Zübeyir. Abbas. Abbas. Ebu Leheb. Ebu Leheb. Evet çocuklar, amcalarından tanımış olduk. Şimdi aşağıda Peygamber Efendimizin çocuklarının isimleri yazılı. Ben kapattım orayı. Şimdi uçağa atıyorum. Hangi şanslı kişiye gelirse o cevaplayacak. Ödül de ha. Öyle boş yok. Attım ya Allah. Evet. Peygamber Efendimizin çocuklarının ismini bir tanesini söyle.
Fatma.
Fatma. Teşekkür ederiz. Bir tane şeker kazandık. Başka bir arkadaşına at. Acele edelim. <laughs> Evet. Bir tane söyleyelim hocam.
Zeynep.
Zeynep doğru. Sana da şeker. Teşekkür ederim. Yanındakilere de zaman. Evet. Rukiye teşekkür ederim. Sana da bir tane şeker. Başka? Teşekkür ederim. Sana da bir şeker. Sadece sen cevap.
Abdullah.
Evet, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Yanındakilere. Teşekkür ederim. Tamamlamış olduk değil mi? Yedi tane çocuğu vardı. Hepsini öğrendik. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz bu kadardı. Ee, şimdi size ödev vereceğim. Sonra bir ilahi dinleyeceğiz. Tamam mı? Ee, konumuzun özeti olarak ödeviniz e, kitabınızdaki yazalım kısmındaki boşlukları dolduruyorsunuz. Bilgi kısmındaki ayet ve hadisleri okuyup geliyorsunuz. Haftaya burada hep beraber e, ayet ve hadisleri yorumlayacağız ve e, ilahiye geçiyoruz. Hep birlikte söylüyoruz, tamam mı? Abdullah annesi Amine, süt annesi Halime, doğdu cennet evine. Babasıydı Abdullah, annesi Amine, süt annesi Halime, doğdu cennet evine. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Haftaya